Selcan Taşçı, 24 Mart 2022, Yeniçağ. Doğruysa büyük skandal. Şeker krizinin perde arkası. Ayçiçek yağından sonra şeker de kara borsaya düşüp de 270 liralık şeker çuvalının fiyatı 700-800 liraya fırlayınca İYİ Parti Denizli Milletvekili Yasin Öztürk iki ayrı önerge paylaştı sosyal medya hesabında. Önergelerin ilki 4 Kasım 2021 tarihliydi. İmalatçı, sanayici vesaire olmayan sıradan tüketicinin de şekersizlikle karşı karşıya kalmasından aylar önce verilmişti. Tarım Bakanı %94'lük artış ve 3.1 milyon ton üretimle şekerde bütün zamanların rekorunun kırıldığını söylerken piyasada şeker bulunamıyor oluşunun tuhaflığına işaret ediyor, zam beklentisi içindeki şeker fabrikalarının piyasaya satış yapmamasından kaynaklanan sorunların tespit edilmesi ve alınacak tedbirlerin belirlenmesi için bir meclis araştırması açılmasını talep ediyordu. Açılmadı tabii. İkinci önerge 15 Mart 2022 tarihli. Konu yine şeker krizi. Tarım Bakanı değişti ya, bir umut deyip bir defada çiçeği burnunda bakana soruyor Öztürk. Türk Şeker'in stoklarında ne kadar şeker var? Yeterli mi? Hangi marketlerle anlaşmalı? Anlaşma şartları ne? Özel fabrikalarla aradaki fiyat uçurumu nereden kaynaklanıyor? Piyasa denetimi yapılıyor mu? Sanayiciye satış düşünülüyor mu? Cevapları kısmen piyasa verdi aslında ama yine de asıl cevap bekleyen soru ortada hala. Ülkedeki şeker üretimi tüketimi karşıladığı halde çekilen yokluğun sebebi ne? Var olduğu aşikar haldeki çürüme tarladan son tüketiciye uzanan zincirin hangi halkalarında? Öztürk'ün sonuç alamadığı bu iki önergeyi okuyunca tam yerine denk geldi dedim. Kendisini şeker krizini konuşmak üzere salı günü yaptığım YouTube yayınına davet ettim. Bütün bu endişeleriyle birlikte öyle bir söylentiyi paylaştı ki normal koşullarda yeri yerinden oynatması gerekirdi. Yasin Öztürk'ün değişik dedikodular da geliyor diyerek aktardığına göre Burdur'daki devlete ait şeker fabrikasından Afyon'da bulunan özelleştirilmiş fabrikaya şeker sevkiyatı yapıldığı iddiası vardı. Öyle az buz da değil. Devletin fabrikasından bir günde çıkan 24 tırdan 10'unun Burdur'daki özel fabrikaya gittiğinden, diğer 10 tırın muhtemelen anlaşmalı oldukları bisküvi fabrikasına yollandığından, toptancıya ise ancak geriye kalan 4 tırın dağıtılabildiğinden söz ediyordu Öztürk. Bir tır 27 ton şeker alıyor bu arada. Bu bir günlük bir şey mi, kaç gün tekrarlandı belli değil. Kayıtlara bakılsın diyen İYİ Partili milletvekillerine kulak veren olacak mı bilmiyorum. Ama dedikodu diyerek anlattıklarının yarısı bile gerçekse vahimden de öte. Zira bu yapıldıysa, yani devletin şeker fabrikası tüketici yerine işi zaten şeker üretmek olan fabrikaya şeker sattıysa, satıyorsa ve o özel fabrikada devletin fabrikasından 290-300 liraya aldığı şekeri piyasaya 700 liraya satıp %100'ün üzerinde haksız kazanç sağlıyorsa, Öztürk'ün ifadesiyle stokçuluğu devlet yapmış oluyor. Piyasayı dengelemesi beklenenler stokçuluğu teşvik ediyor bu durumda. Tarım ilk defa sorun oldu. Başlıkta olumsuz bir anlama karşılık geliyor gibi dursa da tarımın sorun olması olumlu bir gelişme aslında. Aynı yayında yine Yasin Öztürk'ün paylaştığı bir anket sonucuna göre Mart ayının ilk yarısı itibariyle ülkenin en önemli sorununun ekonomi olduğunu düşünenlerin oranı %26.8, pahalılık olduğunu düşünenlerin oranı %16.8, işsizlik olduğunu düşünenlerin oranı %8.5, eğitim olduğunu düşünenlerin oranı %5.8, tarım olduğunu düşünenlerin oranı %5.4 çıkmış. Ve bu ilk defa oluyormuş. Tarım bu nevi anketlerde ilk defa memleket meselesi olarak kayda giriyormuş. Olumlu bir gelişme demem bundan. Geç de olsa tarımsal üretimin stratejik önemini, değerini, hayatiliğini, vazgeçilmezliğini idrak etmeye başladık demek ki. Selcan Taşçı.